İkinci soru şu. Allah'ın esma ve sıfatlarına inanıyoruz. Fakat bunlar ne demektir açıklar mısınız? Esma isimler demek. Allah'ın ismi var, bizim de ismimiz var. Fakat bizim ismimizi anne ve babamız koyar veya hocalarımız koyar. Allah'ın kendi isimleri, kendi şuunatı zatiyesinden ötürü bizzat kendi tarafından verilmiş ve söylenmiştir. Bu isimlerin bir kısmını peygamberlere söylemiştir. Peygamberler içinde Hz. Musa'ya söylemiş, Efendimiz'e söylememiştir. Efendimiz'e söylemiş, Hz. Musa'ya söylememiştir. Geçmiş peygamberlerin hepsine bir kısım isimler söylemiş. Fakat bunların bütününü bir peygamberde toplamamıştır. Ve öyle isimler vardır ki bunları Efendimiz'in hadisinden öğreniyoruz. Kendi nezd-i ahadiyetinden muhafaza etmiştir. Kenzi mahfi gibi. Onu hiç kimseye söylememiştir. O isimler benzetmek olmasın. Adeta kapağı açılmamış gibidir. Sadece Allah kendi bilir onu. Ahirette inşallah hakaiki eşya inkişaf edince Cenab-ı Hak bizi de muttali kılar. Rabbimizi esmasıyla tam tanıma irfanına ereriz. Bunu anlamak için şöyle bir seyir takip edelim. Düşünelim şöyle bir zat, o zat kendi hünerlerinden ve marifetlerinden dolayı isim alıyor. Mesela fevkalade heykeltıraş bir insan düşünelim. Heykeltıraş olma istidadı var. Bu ancak bir heykel meydana getirince anlarız ki hakikaten heykel yapabiliyor. Güzel sanatlardan hatta fevkalade aşina. Kalemi eline aldığı zaman ne Halim Efendi, ne Hamid Efendi, ne Rasim Efendi, ne de Rakım Efendi. Hiçbirisi onunla bu mevzuda yarışamayacak kadar şahane yazı yığmaları yapıyor. Malum Kur'an hattında yazı sanatı başlı başına bir şeydir ki, o kendi devrinde alkışlanmış, bugün de müzelerimizde hala o sanattan anlayanları hayran hayran kendisine baktırmaktadır. Fevkalade yazı sanatı kabiliyeti de olsun. Kabiliyettir bu. Ben sittin sene yazı yazsam yine kendi yazdığım yazıyı ancak kendim okurum. Kabiliyet mevzuudur yazı. El işi parmak işidir. Aynı zatı alalım. Fevkalade arabesk sanatını yap bir durumu olsun. Fevkalade kubbelere kombinezonlar tespit edebilecek sanatına aşina bulunsun. Fevkalade sütun başları işlesin. Mermeri peyniri oyar gibi oysun. Oraya her türlü hakaiki hak etsin. Bir de böyle bir sanat olsun. Bir de bu adamın neccar işi olsun, dülgerlik işi.
Oduna öyle şeyleri, öyle güzel şeyler işlesin, öyle kakmalar yapsın ki aradan 7-8 asır geçmiş olmasına rağmen Selçuki sanatlarında gördüğümüz gibi sanat anlayanları, sanata aşina olanları hayret ve hayranlık içinde bıraksın. Bunun gibi 50 tane sanat sıralayalım. Yazıdan hatta, hattan heykeltıraşlığa kadar. Bir insanda bu kabiliyetlerin bütünü bulunsun. Şimdi bu kabiliyettir, insanda bir kabiliyettir. Sonra bu zat, dikkat edin. Resim yapma sanatıyla karşımıza çıkınca biz bir isim takıyoruz ona, ressam. Ressam ismini aldı. Kabiliyet, fiil planında kendisini gösterince müşahitler bir ad takıyorlar ona, ressam. Ama bu ressam adını takmak annenin babanın taktığı bir ad değildir. Belki realiteye bulunmuş tıpatıp ona uygun bir addır. Belki onun içinde mekni hakikatin bizi öyle bir ad koymaya zorlamasının ifadesidir. Heykeltıraş olarak zuhur edince biz bir ad koyuyoruz. Michelangelo gibi bir heykel dikiyor karşımıza. Biz heykeltıraş diyoruz. Müthiş heykeltıraş. Asrımızda modern resimleri yapıyor. Picasso gibi bir adam. Fevkalade efendim musavvir diyoruz. Musavvir ismi karşımıza çıkıyor. Suret tespit eden. Ve mükemmel bir mihrap veya minber yerleştiriyor bir yere. Bunu gürgen ağacı üzerine veya ceviz üzerine işliyor. Fevkalade neccar diyoruz. Dülger diyoruz. Bunlar onun yaptığı işlere göre işlerin bizi zorlamasıyla taktığımız adlar oluyor. Anladınız mı? Anne babanın taktığı adla insan kabiliyet ve istidadına takılı olan adların farklılığını anladınız herhalde. Şimdi, kainatta bin bir şe'nin sahibi, çiçeğe güzelliği tespit eden bir kalem var. İnsanın simasına güzelliği tespit eden bir kalem var. Çiçekte bir ressam, insan suretinde bir musavvir, insan yapısında bir heykeltıraş, kainatın yapılışında adeta neccar veya dülger neyse, çeşitli kabiliyetleriyle, şe'inleriyle, şe'ni rububiyetiyle zuhur eden Hazreti Allah Celle Celaluhu. Böylece bin bir şe'nine mukabil bin bir tane esma kendisini göstermiş oluyor. Mesela simamızı yapmasına bakınca biz diyoruz ki Allah Celle Celaluhu musavvirül vücuh.
Yüzleri çok güzel biçiminde yaratan. Öyle hatlar, öyle çizgiler koymuş ki biz bunlardan bir tanesini değiştirsek bozarız, tenasübü bozarız. Şu kulağa göre böyle bir burun, bu buruna göre böyle bir alın. Ayrı bir şey yapsak bir çirkinlik meydana getirir, tenasübü bozarız. Öyleyse Allah musavvirül vücuh, yüzlere şekil veren, biçim koyan. Kur'an-ı Kerim'de fiilen bunları görüyoruz, anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Bir çiçeği görüyoruz. Bakıyoruz orada çiçeğin suretini Allah çok mükemmel resmetmiş. Bir cemal gamzediyor. Diyoruz ki mücemmilül ezhar Allah Celle Celaluhu. Çiçekleri güzelleştiren, onlara cemal veren cemili alal ıtlak Hazreti Allah diyoruz. Çiçekte cemili görüyoruz. Bunun gibi. Şimdi bunlar realitede var. Eşya ve hadiseler içinde akıp gitmektedir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği Esma-i Hüsna'sıyla fezlekeler halinde eşya ve hadiselerin içine girme kapılarını, menfezlerini açıyor, biz bunları anlıyoruz. Ve böylece Allah'ın talim ettiği esma mevzuunda malumat sahibi oluyoruz. Öyleyse esma, bütün kainatta eşya ve hadise olarak rengarenk ve çeşit çeşit akan hadiselerden her bir yerlerinin mevcelenmesine, akıp gitmesine mukabil bu mevcelenmeyi meydana getiren şe'n-i rububiyette tabir caizse mukaddes bir keyfiyetin adıdır ki zatında vardır bu. Allah bize talim etmiştir. Biz bu mevcuda tercüman oluyor. Huvallahu'llezî la ilahe illahu alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu el-melikul kuddusus selamul mu'minul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir diyoruz. Bunlar bir kısım esma ilahidir. Allah esmasıyla malum, sıfatlarıyla muhat, zatıyla mevcudu meçhuldür. Esma ilahi sıfatlara dayanır, sıfatlar da şe'ni rububiyete dayanır. Mesela Allah kadirdir, gücü yeten, bu kudrete dayanır. Allah gücü yetme durumunda, her şeye gücü yetme sıfatı vardır. Bu da ondaki bir şe'ne delalet eder, bakar. O şen bizdeki kabiliyet gibidir. Allah'ta bulunana kabiliyet diyemeyiz, o mukaddes bir şendir. İlahi derin şerh etmeyi düşünüyorum ben ilerideki günlerde.